Bu videoda Machine Learning Environment kullanarak Hand Pose Classifier yapacağız. Zaten Pose Classifier e, Teachable Machine'deki ile aynı. E, nasıl kullanılacağını da daha önce görmüştük Image Classifier'dan. Şimdi el pozu üzerinde çalışacağız. Buna da Hand bir diyelim. Bakın Hand Pose Classifier'ı çağırdık burada. Ben harici kamerayı çıkarıyorum. Çünkü test aşamasında bekleyelim modelin yüklemesini. Test aşamasında, yani uygulamayı oluştururken e, kamera, kameraların çakışmasıyla ilgili sorun yaşamıştım. Şimdi ben bunu Image Classifier ile de öğretebilirim. Yalnız buradaki e, öğrettiğimiz modelle eldeki her bir hand noktasının özelliklerine göre eğitim işlemi gerçekleşecek. Bakın sınıfları yazıyorum. Şurayı sildik. Buna ileri diyelim. Webcam'e bastım. Kamera meşgul dedi. Şuradan kamera seçimini yapıyoruz. Webcam'i seçiyorum. Tekrar açtım. Bakın. Gördüğünüz gibi elimi algıladı. Diğer etraftaki nesneleri algılamayacak. Bu e, eğitimin, e, daha doğrusu eğitim esnasında ve test esnasında daha bir, e, başarılı bir şekilde eğitimin gerçekleşmesini sağlayacak. Şimdi buradaki diğer ayarlar zaten birebir aynı. Modeli eğitelim. Bakın Hold Record elimin açıklığını arttırıp hafif azalttım. Çünkü test aşamasında da bu işlemi yapabilirim. Yaklaşık yüz örnek benim için yeterli. Geriyi yapacağım. Bakın geriyi de elime şu şekilde ters çevirerek yapmak istiyorum. Bunlar aslında çok benzer şekiller ama el pozu olduğu için bunu da doğru bir şekilde eğitip kullanacağım. Çok da eğmiyorum çünkü sağ solu da ayrı eğiteceğim. Buna da sol diyelim. Bakın böyle eğitiyorum. Bu noktalara göre eğitim yapıyoruz. Bundan da yüz tane sample yeterli. Bir sınıf daha ekledim. Buna da sağ diyelim. Hold dedik.
Bunu da eğitmiş olduk. Bir de elimizin altında dursun, durması için bir sınıf dur. Bakın bunu da hafif şöyle açıyorum, tam sıkmıyorum. Bazen çünkü kamera görmüyor olabilir. Bakın sapmalar oldu. Bunu tekrar deneyelim kamerayı açıp. Evet. Tamamen burada sınıfla ilgili bir hata veriyor. Bu sınıfı silelim. Dur dedik. Yine hata verdi. Şurayı kapattık. Bu yönetici ile ilgili bir hata var diyor. Yine biz eğitelim, bu sınıfı kullanmayız. Tamam. Şimdi bunu ben Python yine kullanarak eğiteceğim. Training diyorum. Görüntüleri alıp eğitim başlayacak. Bakın eğitim şurada. yirminci epok değerinden sonra e, neredeyse sabitlenerek yüzde yüz başarı elde etti. Yine elli epok için yapmış bunu. Webcam'i açtık. Modelimize test edeceğiz. İleri. Bakın dur, sol, sağ ve geri. Export model diyelim. Şu eski modeli kaldırdık. Buradan dekor yükle diyorum. Şu kuklayı silelim. Başka bir kukla ekleyelim. Hayvanlara girdik. Şu böceği alalım. Büyüklüğünü otuz yapalım. Tamam. Bloklara döndük. Kontrol.
Daha doğrusu olaylar boşluk tuşuna basılınca çalışsın. Sürekli tekrarla. Bir de eğerlere ihtiyacımız olacak. Şimdi tanıma penceresini aç ki e, oyun transparan olmasın. Analiz et. Keypoint'lere elimdeki noktaları istersem gösterecek. Poz algılanırsa hareket et gibi bir blok ihtiyaç olursa kullanılır. Eğer ileri mesajı geldiyse hareket şu yöne yönel. Şöyle. Bu arada kamerada açık kalmış. Hareketten beş adım gitsin. Hemen kameraya bakalım. Evet. Bunu bittiği zaman kaydetmemiz lazım. Tekrar kapatıp açmamız lazım. Tamam. Tamam, çalışıyor. Geri dersek şu yöne yönelecek. Sol ve buradan sağa alalım. Evet. Boşluk tuşuna bastık. Bakın ileri. Sağ olarak algılıyor aslında. Heh, şu. Bu ters oldu. Sağda bu tarafa. Şu da sol. Şöyle. Bakın kuklamız bu şekilde hareket ediyor. Burada oyunun ileriki aşamalarında ne yaparız? Mesela parmakların geçişini yaparken şu stopu koyarız. Buna göre evet dur olarak algıladı. Ee, buna göre kuklayı hareket ettiririz. Kapatalım. Siyah çizgiye değdiği zaman başa dönebilir. Kırmızı elmaya değdiği zaman da başarılı oldun şeklinde uyarılarda bulunabilir.